Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler diliyorum arkadaşlarım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz gibi çok renkli bir çalışmamız var. 3 boyutlu motif yapıyorum arkadaşlar. Yapımı son derece kolay ve oldukça güzel bir motif. 2, 4, 6 çeşit yün kullanıyoruz. Yünlerimizi açıklı koyulu olarak ayarlıyorsunuz. Ortaya sarıyla başlayıp sarının üstüne bir tane koyu renk ayarlayıp daha sonrasında açık renk, koyu renk, bu renk tercihiniz açık mavi, koyu mavi olur, lila olur, mor olur arkadaşlar, açık pembe, koyu pembe. Aslında şu iki renk önemli olan. Beyazımızı aralarda kullanıyoruz, yeşilimizi de sadece bir sıra. Tığımda 2 numara. Hemen yapımına geçiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Sarı ipimle sihirli halka yaparak başlıyorum. Halkamı oluşturuyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum. Aynı deliğin içine 2 de çıkararak trabzan yapmaya başlıyorum. Bu çektiğimiz zincirle birlikte halkamızın içine 24 tane trabzan yapıyoruz. İkili trabzan. Gösterdiğim şekilde 24 taneye tamamlayalım. 24 tane trabzanımı tamamladım. Şuradaki hemen zincirimizin tepesine batıyorum ve kaydırma işlemiyle kapatıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğerine de aynı şekilde. Bir zincir çekiyorum. Yine ikili trabzan. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Arada bir zincir ve sıradakine bir tane ikili trabzan. Yine 24 tane trabzanımız olacak sıra sonunda. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. 24 tane yine ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sıra sonundayım. Hemen karşıya bağlantımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı şu ilk deliğin içine batarak Hemen kendi dibine ikili trabzan yapıyorum. Başını doluyorum, hiç zincir çekmeden sıradakine geçiyorum. Bunun içine de yine ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada her deliğe çift batarak 48 tane ilmeğimiz olacak. Her deliğin içine ikili trabzan yapıyoruz. Arada zincir çekmiyoruz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Başladığımız yere kadar. Başladığım yere kadar geldim. Şimdi burada tam 48 tane ilmeğim var. Her deliğe çift batarak hemen buradan bağlantımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sarı ipimi kesiyorum. Şimdi taba rengi ipimi alıyorum. Şöyle bir kilit zinciri yapıp uzun bırakıyorum. Bunun herhangi bir yerinden başlıyorum arkadaşlar. Aynı yerden başlamıyorum. Zincirimi geçiriyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bir defa doluyorum. Hemen yanındaki delikten batıyorum ve 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yanındakine batıyorum ve 2 de çıkarıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradakine batıyorum. 2 de çıkarıyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Sonuçta yine 48 tane trabzanımız olacak. Aralarda birer zincir ve ikili trabzan. Bu sıramızı da bu şekilde devam edip geliyorum. 48 tane ikili dolgumu yaptım. Aralarda birer zincir çekerek. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Ve buradaki 4 zincir çekmiştik. Onun üçüncüsünün tepesine batarak kaydırma işlemiyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Burada taba rengi ipimi de kesiyorum. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Yine bir tane sıkılama zincirini yapıp şöyle uzatıyorum. Motifimizin herhangi bir yerinden yine başlıyorum. Aynı yerden yapmıyorum sürekli. Şöyle tutuyorum ipimi. Bu ilmeğimi içinden geçiriyorum.
1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını bir defa doluyorum. Hemen kendi dibine batarak, bakın bu battığımız yere bir tane ikili dolgu yapıyorum. 1 ve 2 de çıkarıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen yanındaki iki trabzanın arasındaki boşluktan batıyorum. Buraya da ikili trabzan yapıyorum. Tekrar başını doluyorum. Aynı deliğin içine batıp ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki şu trabzanların arasına, boşluğa batarak yine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Her deliğe çift batıyoruz. Arada birer zincir çekiyoruz. Bunu da yine başladığım yere kadar geliyorum. Başladığım yere kadar devam ettim. Şöyle marullu bir görüntümüz oluştu arkadaşlar. Şimdi burada son yine arada bir zincirimi çektim. Burada 4 zincir çekmiştik. Hemen onun tepesine kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip beyaz ipimi burada kestim ben. Bağlantımı yaptım. Şimdi pudra rengi ipimizle devam ediyorum. Şöyle ilmeğimi, zincirimi çektim, hazırladım. Motifimizin herhangi bir yerinden batıyoruz. Şöyle bir zincir çektiğimiz boşluklar var. Hemen onun içinden batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Çektiğimiz zincirle birlikte aynı deliğin içine 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ve 8. 8 tane ikili trabzanımı tamamladım. Hemen buradaki bir zincir çektiğimiz boşluk var. Oraya batıyorum, bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen diğer bir zincir çektiğimiz boşluğa atlıyorum. Oraya da yine 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen yine bu bir zincir çektiğimiz boşluğa batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar başını dolayıp diğer boşluğa geçiyorum. Yine buraya da 8 tane ikili trabzan. Bu sıramızda arkadaşlar bu şekilde araya bir sık iğne, 8 trabzan devam edip başa kadar gelelim. Tamamlayıp geldim hepsini bu şekilde. Toplamda 24 tane bu yapraktan var arkadaşlar. Şimdi sonuncuyu da yaptım. Hemen ilk yaptığım yaprakla şöyle tepesine batarak kaydırma işlemi yapıyorum ve burada bu ipimi de kesiyorum. Şimdi koyu renk ipimizle modelimizi birleştirmeye başlıyoruz. Yine sıkılama zincirimi yapıyorum. Şöyle biraz uzattım. Şuradan arkadaşlar bakın, ortadakinin hemen yanından tığımı batırıyorum. İlmeğimi buradan çıkarıyorum. Şöyle bir defa bağlıyorum ve bu üstündeki ilmeklerin hepsine sık iğne yapmaya başlıyorum. Bu sıra şimdi birleştirme sıramız. Şu ipi de altından yürütüyorum.
Şu ortadakine de yine batıyoruz arkadaşlar. Şuraya bakın. Geçiş yerimiz burası. Hiçbir arayı atlamadan hepsine tek tek batıyoruz. Bu gösterdiğim şekilde 5 taneyi tığlayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya kadar arkadaşlar yapıp geliyorum. 5 taneyi tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada ilmeğimi tığımdan çıkarıyorum. Şöyle ilk başladığım yer var. Hemen örgümün ilk başladığım yerden tekrar tığımı takıyorum. Çıkardığım ilmeği içinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne ile sıkıp kapatıyorum. Hemen buradaki ilmeklerin tepesine batarak yine sık iğne yapmaya başlıyorum. Bu şekilde ilk eklememizi yaptık. Şimdi arkadaşlar şu iki tanenin üstüne sık iğne yapalım. Ben hemen tamamlayıp geliyorum. İki taneye de tamamladım. Tam ortaya kadar böyle bakın geldim. Burada yine şöyle ilmeğimi biraz uzatıp çıkarıyorum. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 tane yaprağımız vardı. Şu bir yaprakla şu ikinci yaprağın arasından şöyle hemen tığımı batırıyorum. Tam ortadan. Bu çıkardığım ilmeği yine bunun içinden geçiriyorum. Bir tane zincir çekip sağlamlıyorum. Tekrar buradan devam ediyorum sık iğnelerimi yapmaya. Şimdi 4 tane yaprağın üzerine sık iğnemizi yapalım. Hemen başladım. 1, 2, 3, 4 tane yapıp geliyorum. 4 tane tamamladım. Şöyle. Şimdi burada 3 yaprağımız var. 1, 2, 3. Hemen şu iki yaprağın arasından burada bakın ipimi yine çıkardım. İki yaprağın ortasından tığımı batırdım. İlmeğimi geçiriyorum. Şöyle bir sıkıca bağlıyorum. Hemen yanındakinden yine sık iğne yapmaya başlıyorum. Şimdi iki tane sık iğne yapıyoruz. İki tane yaprağın üzerine.
Şu 1, 2 tamamlayıp geliyorum. 2 tane yine sık iğne ile doldurdum. Şöyle bakın, burada 1, 2, 3, 4 tane yaprağımız var. Hemen şu iki yaprağımın bir ile ikincinin arasından yine tığımı batırıyorum. Tam ortadan. Buradaki ipimi içinden geçirip şöyle bir defa sıkılıyorum. Tekrar buradan şimdi devam ediyorum. 4 tane yaprağımın içine yine sık iğnemi yapıp geliyorum. Şöyle şuraya kadar devam edip geliyorum yine. 1, 2, 3, 4 tane yaprağımın içine yine yaptım. Şimdi burada şöyle yine arkadaşlar iki yaprağımızın arasından şuradan tığımı batırıyorum. Buradaki ilmeğimi yine içinden geçiriyorum. Bir defa sıkılayıp yine burada iki tane yaprağımın üstüne sık iğne yapıyorum. Şu ikiyi hemen tamamlayıp yine geliyorum. Bu iki taneyi yine burada 4 tane var bakın. Hemen şu ikisinin arasındakinden tığımı batırıyorum ve eklemesini yine buraya yapıyorum. Şöyle bir sıkıladım. Şimdi arkadaşlar son kısma geldik. Burada 3 tanenin içine sık iğne yapıyorum önce. Son eklememizi üçlü yapıyoruz burada. Yine sık iğne yapmaya başladım. Şu 3 tanesini hemen tamamlayıp geliyorum. 3 taneye yine sık iğnemi yaptım. Artık son eklemedeyiz. Burada arkadaşlar 5 tane yapıp başlamıştık. 1, 2, 3, 4, 5'ti ilk başlangıcımız. Bakın şunlar hep üçlü. Şimdi burayı da yine 3 olarak şöyle tutuyorum bakın. 3 tane buradan sık iğnemi yaptım. Şuradan da 1, 2, 3 tane tuttum. Hemen şöyle çeviriyorum. İpimi çıkarıyorum. Bakın bu ilk baştaki beşlinin 3 tanesini 1, 2, 3 tutuyorum. Buradan da 3 yaptık zaten. Hemen şöyle çeviriyorum. Ve aradan tığımı takıp ilmeğimi içinden geçiriyorum. Şöyle bir sabitliyorum. Ve hemen örgümü çevirip burada 2 tane artık yaprağımız var. İlkinden hemen şöyle sık iğne yapmaya başlıyorum. Burada da şimdi son bir eklememiz var.
Bir tanesini sık iğne ile dolduruyorum. Sonuna kadar doldurdum. Şimdi burada artık son defa arkadaşlar şuna hemen şu iki motifimizin arasından tığımı batırıyorum. Çıkardığım ilmeği içinden geçirip sabitliyorum. Ve artık arada bakın bir tane burada sık iğne yapılacak yerimiz var. Hemen onun içine de sık iğnelerimi yapıp tamamlıyorum. Sonuncuya kadar devam ediyorum. Burada şimdi bir zincir çekip bu ipimi de kesiyorum arkadaşlar. Motifimizin eklemesi tamam. Daha sonra o ipimizi arkadan toparlarız. Bakın gördüğünüz gibi motifimiz eklendi. Şimdi etrafını yapmaya başlıyoruz. Şimdi yeşil ipimizle bir sıra etrafını dolaşıyoruz. Şöyle iki yaprak arasından şuradaki eklentiden tığımı batırıyorum. Yeşil ipimi öne çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Tekrar doluyorum. Aynı yere ikili trabzan. Tekrar aynı yere ikili trabzan. Zincirimizle birlikte 4 tane ikili trabzanımız oldu. Tam bu orta yerde. Şimdi 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle örgümü çeviriyorum. Şu iki yaprak arasındaki iki ilmek var burada. Onların ikisini birlikte alıyorum. Ve şöyle sık iğne ile kapatıyorum. 7 tane zincir.
7. Şu ortadaki yaprağımızın arkasında 7 tane çekiyoruz. Hemen çeviriyorum. Yine burada bakın 2 tane ilmek var. Onların ikisini birden alıp şöyle bağlıyorum sık iğneyle. Şimdi 5 tane, 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Yine şu örneğimizin tam ortasında battığımız yere tığımın başını doluyorum. Buraya batarak 4 tane buraya ikili trabzan yapıyorum yan yana. Şöyle bir, aynı yere tekrar batıyorum. 2, 3, hemen bir tane daha batıyorum. 4. 4 tane buraya ikili trabzan yaptım. Şimdi yine 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Şuradaki eklentiye 7 zincir bu araya. Yine şimdi 5 zincir çekip buraya 4 tane dolgu. Bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Başladığım yere kadar devam ettim gösterdiğim şekilde. Şuraya şimdi hemen bağlantımı yapıyorum. Bir zincirle kapatıp yeşil ipimi burada kesiyorum. Şimdi beyaz ipimizle etrafının yapımına başlıyoruz. Şu köşeden başlıyorum hemen. Bu 7 tane zincir çektiğimiz büyük zincirden hemen en dibinden şöyle ipimi takarak bağladım. 2 zincir çektim. Ve buraya 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte 4 tane. 1, 2, 3, 4. 3 zincir çekiyorum. Köşelerimiz dörtlü, aralar üçlü olacak arkadaşlar. Şimdi hemen aynı yere yine 4 tane ikili trabzan.
Şöyle bakın, çiftli olarak köşemiz bu şekilde. 2 tane zincir çekiyorum. Hemen yanındakine geçiyorum. Şu 5 zincirin içine. Bunun içine de 3 tane yan yana ikili trabzan. 2 zincir. Başını doluyorum. Burada 4 tane ikili trabzanın üstüne şöyle ilkinden batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 4'ün üstüne 3. 1, 2 ve 3. Yine 2 tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki 5 zincirin içine geçiyorum. Üçlü trabzan yine. 1, 2, 3. Yine 2 zincir. Köşedekinin içine geçiyorum. 7 zincirin içine. Buraya 4 4 8 tane ikili trabzan yapıyoruz. Arada 3 zincir çekip şöyle 3, şöyle 4. Buraya şimdi yine 3 zincir. Burada yaptığımızın bundan sonrasının aynısını yaparak bütün etrafını bir sıra dolaşıyoruz beyazla. Başladığım yere kadar beyaz ipimle gösterdiğim şekilde devam ettim. Şimdi 2 tane zincir çekiyorum. Bir sıra daha beyazla örüyoruz arkadaşlar. Hemen karşıya bağlantımı yapıyorum. Şöyle kaydırma işlemiyle kapatıyorum. Beyaz ipimizi şu ortaya kadar kaydırıyoruz burada. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar yanındakine batıyorum. 4 trabzanın üstünden en son ortadakine batıyorum. Kaydırıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve yine bunun içine dörtlü trabzan yapıyorum. Yan yana 2 tane dörtlü trabzan. Ortada 3 zincir. Köşelerimiz diğer renklerde de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çektiğimiz zincirle birlikte 4 tane. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 4 tane ikili trabzan.
İki zincir arada. Şimdi bu boşluklara üçlü trabzan. Beyaz ipimizle bu şekilde köşelerde dörtlü, aralarda üçlü bir sıra daha dolaşıp geliyoruz. Bundan sonrası arkadaşlar bu yaptığımız işin sıra tekrarı. Beyazla dönüp gelip bağlantımızı yaptıktan sonra bir sırada aynı bu şekilde pudra rengi, daha sonra bir sırada koyu renk ipimle yapıp bitiriyorum. Son halini göstermek için geliyorum. Tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motifimiz bitti. Son derece güzel bir motif. Beyazdan sonra bir sıra pudra, bir sırada koyu renkli. Bunu birbirine ekleyerek çok güzel yatak örtüsü olur arkadaşlar. Bu şekilde göbeğini bırakıp dolgularını devam ederek kırlent olur. Birçok yerde, hatta ben bunun aynısından bir tane daha yapıp şöyle yanına kızıma çanta yapmayı düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.